Evet, şu anda kortu deniyoruz.
Evet.
Fire cord.
Fire cord şu gördüğünüz gibi.
Evet, evet gördüğümüz.
Bu urgan.
Evet, urganımızı test ediyoruz.
Urganımızı yapıyoruz.
Evet, şu anda şey yaptım.
Yangın başladı panelde.
Evet.
Başladı etkilemeye girmeye.
Evet.
Ve söndü. 16 saniye ile maksimum 60 saniye arasında etki yaratıyor.
Evet, şu anda söndü.
Bu kadar kalınlıktaki bir urganı söndürmesi de çok ayrı bir...
Evet, tabii. Bekle, bekle. Evet.
Komple bıraktı kendine. Zaten bir defa yapmak zorunda bu işi.
Komple bıraktı şu an. Evet, bir kere, evet.
Süper.
Bekle. Şimdi tekrar alevlenmesin diye şey var ya.
Alevlenmeyecek.
O şey var ya, ne onun ismi? Urgan biraz şey ya.
Alevlenmeyecek. Bakıyor.
Bekleyelim.
Bakıyor, alevlenmeyecek. Niye? Bir defada işte bıraktı hepsini.
Evet. Gördün değil mi? Evet.
Alevlenmeyecek. Harika. Oo, evet. Asıl bizim işimiz ip.
Evet.
İp ve etiket. Harika. Harika. Dünyada tek bu arada.